Sevgili çocuklar, yirmi üç Nisan'da Show T V sadece ve sadece sizlere, tabii isteyen büyüklere de. Birbirinden güzel filmler, Euro Disney'in açılış programı, çok özel çizgi filmler ve yirmi üç Nisan sürprizi Çarkıfelek.
yirmi üç Nisan'ı kutluyorum arkadaşlarıma, iyi şanslar diliyorum.
Evet, Çarkıfelek bu kez muhteşem hediyeleriyle küçük izleyicilerimiz için dönecek. yirmi üç Nisan'da Show T V çocuklar için başka bir alem.
I took my baby on a Saturday day. But if I go with you, you stay one and the same. Now I believe in miracles, and a miracle has happened tonight. But if you're thinking about my baby, it don't matter if you're black or white. They print my message in the Saturday Sun. I had to tell 'em I ain't second for none. And I told about equality, and it's true either you're wrong or you're right. But if you're thinking about my baby, it don't matter if you're black or white.
yirmi üç Nisan'da Show T V çocuklar için başka bir alem.
Kapı çalıyor.
Kim olabilir bu saatte? Tebligatı aldığım an, benim tebligatı imzaladığım andır.
Ne oldu, nen var?
Yok bir şey. Orada en dayanılmaz olan nedir biliyor musun?
Kemal Tahir Karılar Koğuşu. Adalet karşısında çıplak insanların dramı.
Murat abi, benim işim ne olacak?
Korkma dedim ya. Sana en çok beş sene ceza verirler.
Size yün getirdim. Kış yaklaşıyor. Bir kazığa ihtiyacınız olabilir.
Benim istidamı güzel yazmadın. Beni asacaklar.
Bana bak, kalk anlatacağım.
Kalkamıyorum ki.
Geride daha tam on sene var. Ne uzun boylu, ne kısa boylu hiçbir kadının beni düşünmemesi lazım.
Ama işte ben düşünüyorum.
Yönetmen Halit Refiğ. Kemal Tahir Karılar Koğuşu.